Hmm. Anamı son gördüm hasta yatakta, gözü yaşlı düştüm gurbet eline, ana eline. Ana belki de ölürüm sensiz meraktan, gözü yaşlı düştüm gurbet eline, ana eline. Dertler yüreğimde taş oldu ana, bütün emeklerim boş oldu ana. Ömür uçup giden kuş oldu ana, gözü yaşlı düştüm gurbet eline, ana eline. Ah Mustafa terk ettim öz diyarımı, bülbül müyüm arttırdılar zarımı. Ne olur üzmeyin garip yarımı, gözü yaşlı düştüm gurbet eline, ana eline. Dağlarına duman çöktü, kışı geldi, karaldı götürdü Dilaram seni. Gözlerimden damla damla yaş geldi, saraldı götürdü Dilaram seni. Dilaram, Dilaram, Dilaram seni, saraldı götürdü Dilaram seni.
Önümüzde kaç mevsimlik yaz vardı. Yüzüme sevdalı bakan göz vardı. Aramızda gönül bağı naz vardı. Yaralı götürdü Dilaram seni. Dilaram, Dilaram, Dilaram seni. Yaraldı götürdü Dilaram seni. Sarın sevdiğimi bayrak içine, sakla Mustafa'yı yaprak içine. Al yanağın düştü toprak içine, yer aldı götürdü Dilaram seni. Dilaram, Dilaram, Dilaram seni. Yer aldı götürdü Dilaram seni. Evet, Sebahattin Başkan dediği gibi peş peşe bağladık Dilara'yı, ana türküsünü. Herhalde kar çiçeğini de istiyor bu arada. Onu da dedikten sonra
Kar Çiçeği'ni dinledim ben. Allah bizi ağlatacaksın o zaman.
evet, kıymetli başkanım, yedi yüz küsür, yedi yüzden fazla sayfalık bir antoloji. Aslında bir yarım asırlık hikaye. Ee, hikayenin bir tarafı e, dünyadan ukbaya gittiği için hikayeleşti. Melek öğretmen sağ olsaydı herhalde e, hikaye demezdik. Hikayeleşti bir tarafı. Yani Mecnun'un Leyla'sı Ukba'ya göçünce ne oldu? Hikayeleşti. E, acı bir öyküsü var. E, yüreğimizin kanadığı yerdir. Ben üç bin iki yüz rakımlı yaklaşık altmış binde işte varyantlara göre doksan bin şehide mezar olmuş şehitler diyarı Allahu Ekber dağları eteğinden. Bir şehit de ben götürdüm.
Şehitler Diyarı Allahu Ekber Dağı'nın eteğinde Beyköy'üne. Anne ne bileceğim, yüreğimi onunla köy kabristanına koyacağım. Hani demiştik ya, bir çiçek var yaylaları süsler, ovalar aynası, kırların kınasıdır Alaaddin'e. Bir çiçek de var ki benim gençlik hayallerimi, rüyalarımı, okulu, fakülteyi süsle, süsledi. İşte bir aşık, bazen de aramızda e, muhasebeci var mı acaba?
Var var.
Ha, o parmak bayağı kalktı. Şimdi onların alanında birkaç cümle sarf edeyim. Diyor ki hayat bilançomun aktifinde aşk, pasifinde çile, defteri kebirinde ızdırap, yevmiye kayıtlarımın kar zarar hesabında bir ömür heder, bir gençlik feda olmuş. Geriye bakıp dönüp sisli hatıralara bakınca bir damla gözyaşıyla baş başasın. İşte o noktada, o minvalda bir eser. Armağan edelim İsa Başkan madem Kar Çiçeği'ni dinlemiş.
Değil. Öyle böyle değil.
Ah bıraktığım yerden alayım derken el aldı dediler kar çiçeğimi. Uy uy uy. Ana haber veren rüzgarları beklerken yel aldı dediler kar çiçeğimi. Uy uy uy. Ana aşığın daima dumanlı yolu, yiğidin zülüfle bağlanır kolu. Bir yanda fırtına, bir yanda dolu, sel aldı dediler kar çiçeğimi. Oy oy.
Anam bu sevda uğruna koymuş idik sen, kavuşmaya yemin ettik beraber. Mustafa'yı verem etti son haber, el aldı dediler kar çiçeğimi. Ay. Ana Mustafa'yı verem etti son haber, el aldı dediler kar çiçeğimi. Oy, oy, oy.